Smk Brothers'a hoş geldiniz. Ben Can.
Ben Kadir.
Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir özgün içerikle daha karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz Kadir?
Bugün oluşturduğumuz 4 adet destemiz var. Bu destelerle VS atacağız. İlk VS'mizde herhangi bir sıkıntı yok. Normal bir VS içeriği olacak. Fakat kaybeden ikinci seçeceği destede bir adet kartını kendi eliyle egale etmek zorunda kalacak. Yani yasaklayacak. Kendi kendine yasak koyacak. Daha sonrasında 7 kartıyla o desteği kullanarak rakibiyle mücadele etmeye devam edecek.
Yani kısaca her kaybettiğin maçta artı bir kartını yasaklıyorsun. Eğer 3 maçı kaybedersen 5-6 kartla bile oynamak zorunda kalabilirsin. Böyle güzel bir içerik düşüncesi yaptık.
Bu 3 maçı da kaybedersen 4.
Evet
maçta tek kart atıyorsun sürekli. <laughs> Çünkü diğer 3 kartı kullanamazsın ve kart dönmez.
<laughs> arkadaşlar. Evet arkadaşlar, destelerim bu şekilde. İkinci destem, üçüncü destem ve dördüncü destem. Kadir 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü?
3.
3. Ben de 3 diyorum ve aynı anda klanda paylaşıyoruz destelerimizi. 3, 2, 1. Paylaş. Evet. Dev Mezarlık vs Köstebek.
Hmm.
O zaman maçlara geçelim.
Hadi bakalım.
Dikkat! Bu video yoğun eğlence ve sohbet içerir. Videomuzu izlerken yiyeceğiniz abur cuburlardan dolayı aldığınız kilolardan müessesemiz sorumlu değildir. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Smk Brothers, iyi seyirler diler.
Evet. İlk maç zor bir maç bizi bekliyor. Bakalım kim bu yasaklardan nasibini alacak?
<laughs>
Köprüden prensesi, hiç şaşırmadım. Tam da Kadirlik bir hareket zaten.
Değil mi? Dev mezarlık oynayan adam söylüyor bunu.
Aynen öyle. Aynen. Dev Mezarlık destesiyle YouTube'da video çeken de bendim zaten. Muhammed Light'ın yeni gözdesi diye. Tabii tabii.
Dev mezarlık mıydı o? Atıcısız da ama o.
Tamam.
Bir de öyle düşün.
<laughs> Kendimi avutma şekli mektedir. <laughs>
Yapacak bir şey yok arkadaşım. Ben içerik için oynarım. Ama sen oynayamazsın.
Bir tane vur bari be dev.
Neden vursun ki?
Değil mi? Neden vursun ki? Çünkü benim devim vurmaz ki.
Oo, çok güzel. Çok iyi.
Vurun. Vurun aslanlarım, vurun.
Çok hasar yedik be. Herhalde ilk kart bizden yasaklanacak gibi ama. Evet.
Şöyle atalım.
Ana kuleyi de açacak.
Açacak mı ki acaba?
Açma. Tesla vur. Vur bir daha Tesla. Aferin lan atıcı sana.
Ya
Tamam. Mükemmelsin atıcı.
bir kara arkaya atmışım.
Evet rakibin. Ya başlayacağım seni köprüden prensesin artık ha, yeter. İkinciyi vurma bari. Kaşar kart.
Oo. Oo. <laughs>
Tam kaşar ya, karta bak.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Güzel bir zehir pozisyonu için teşekkürler.
Tamam. Kart atamıyor. Telefon dondu. Heh, atıcı yetiş.
<laughs> Gene mi atıcı? Al işte.
Şimdi o atıcıyı boş göndermeyelim biz. Hemen önüne bir devi yapıştıralım. Hemen şuradan da bir destek verelim. Ah be. Atıcım. Ama çok iyi vurduk. Bravo be.
Ah, olmadı bu.
Evet, oradaki prensesi de güzel tuttuk. Gayet güzel. Hasarda da eşitlendik. Hemen önüne bir dev yapıştıralım.
Hı.
Hadi oğlum. Tesla geldi. Hemen bir mezarlık. Bir de çarpma. Çok iyi vuruyoruz.
Hı.
Hadi mezarlık. 450'ye kadar düşürdük. Bravo mezarlık. Şimdi oradan prenses gelecektir. Çok güzel. Ve hemen bir dev daha atalım.
Hmm.
Kadir'i köşeye sıkıştırdık.
Çünkü neden olmasın değil mi?
Kadir'i köşeye sıkıştırdık. Canı da bitti orada. Kulenin canı değil işte o doldurduğu şeyler. Zehiri de attı.
Cephane cephane.
Zehire rağmen vuracak o. 288, 207. Çarpma oka bitiyor mu lan acaba? Bir çarpma bitmiyor. Eyvah. Şuradan şöyle şunu atalım hemen. Bir de özellik basalım. Çok güzel bir savunma. Oka dönelim. Yavaştan da maçı bitirelim. İlk yasağı Kadir'e kitleyelim. <laughs> Yaşasın kötülük.
Ay ay.
Yaşasın kötülük. <laughs>
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Evet, ilk yasak Kadir'den geliyor. Evet Kadir, şimdi öncelikle 3 numaralı <clears throat> evet, 3 numaralı desteği kaldırdık.
Hangi desteği oynayacağımızı seçelim.
Senin de 3 numaralı desten kalktı.
Aynen.
İlk seçimi ben yapayım o zaman. Ben senin 2 numaralı desteni seçmek istiyorum.
Hmm.
Tamam, ben de senin 2 numaranı seçeyim o halde.
Tamam.
Ya da yok. 4 numaranı seçeceğim ben.
Tamam. 3, 2, 1 paylaştık.
Paylaşıyor muyuz? Ne gelmiş?
Oo.
Sana devlet ya.
Beyit geldi. Hangi kartını kullanmak istemiyorsun?
Hangi kartımı kullanmak istemiyorum?
Bütün kartlar da çok önemli.
Prensesi kullanmak istemiyorum.
Tamam. Prensesi kullanmıyorsun. O zaman
Aynen.
yolluyorum. Hadi bakalım.
Belki de hata yaptım ama <laughs> hadi bakalım.
Bence en mantıklı karar prenses de orada. Benim düşünceme göre.
Aynen.
Neyse artık köprüden prenses basabilen bir Kadir yok.
Değil mi?
Evet. Ama muhafız basan bir Kadir var. Muhafız.
Neden basmayayım?
O kadar sıkıntı olur mu acaba?
Onda mı engelleyeceğim?
Bu maçı kazanıp diğer desteni engellemeyi düşünüyorum ben. Seni çaresiz görmek beni her zaman mutlu edecektir.
Hı.
Koruyalım onu. Oraya bir oklar atalım. Oraya hiçbir şey atmaya gerek yok zaten. Yalan oldu benim dev orada. Benim dev neye uğradığını şaşırdı. Ne oluyor diyor. Vurmasın o ufaklıklar oradan. Tamam. Evet.
Hı. Ne yapsak ne yapsak?
Kadir sağdan vurduğu hasarla hasarda birazcık önde. Bakalım bu maçın sonunda kim kazanacak? Zor bir desten var ya. Çok kuvvetli bir deste. Prensesi kullanmasam bile çok güçlü bu arada bu deste. Yeni sezonda bu deste muhtemelen yeni sezonda bol bol kullanılacaktır diye düşünüyorum ben.
Yani yok ya. Ben öyle olacağını düşünmüyorum. Tadı balonun şey olacağını düşünüyorum hatta.
Yani bilemedim açıkçası.
Hani meta'ya gireceğini düşünüyorum. Gerçi zaten metada tız balon da. Şöyle sallasam.
Evet, güzel alev. Tam önüne dev atmayı düşünüyordum bu arada, biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Ha, biz bu işleri biliyoruz genç.
Tamam, ona oklar atarsam fıçıya çaresiz kalırım. O yüzden okları fıçıya yollayalım.
Var mı? Ver lan sana. Biliyorum bu oyunu ha.
Ya yapıyoruz arada böyle şeyler biliyorsun. <laughs> Tamam. Orada iksirlerini bana hediye ettiğine göre ben de yavaştan çıkayım.
Hediye.
Orada goblinleri bana hediye ettin ya.
Evet.
Şimdi şuradan bir tabii ki evrimli büyücü.
Sen öyle mi düşünüyorsun?
Şuradan bir anka kuşu, evrimli büyücü orada her şeyi temizleyecek.
Oraya bir oklar. Hemen onun önüne bir dev. Evrimli büyücü hala yıkılmadı hayatta.
Şöyle yapsam.
Pah!
Ya büyücü, büyücü ölsene büyücü geber ya.
Çok iyi vuruyorsun. Çok iyi. 1800 işte bu. İşte bu. Bravo.
Ulan bir büyücü ne yaptı ya?
İşte bu kadar. Hemen balıkçıyla şu güçlü madenciyi o tarafa alalım. Hemen oradan da bir şöyle bir dev basalım ama yanlış bastık devi. Oraya muhtemelen bir şeyler gelecektir. Üf. Güzel. 460'a kadar düşürdük. Hemen bir büyücü daha çevirdik evrimini. Önüne de bir de şövalye atalım.
Abi büyücü sıkıntı ya sadece.
Şuradan balıkçıyı atıp o aynen güçlü madenciyi alıp maçı bitirelim.
Başka bir şey değil.
İkisine de dokunmayacağım. Oklarımı atakta kullanacağım. İşte bu kadar. Evet, ikinci maçı da kazanmış oluyoruz ve Kadir'in bir kartı daha yasaklanıyor.
Ay ay.
<laughs>
Sıkıntı yok kardeşim.
Ya en çok neyi seviyorum biliyor musun ben? <clears throat> Hani seni yenmek falan değil de hani çaresiz kaldığını görmek beni çok mutlu ediyor.
Neyi seviyorsun?
<laughs>
Değil mi? <laughs> Tamam o zaman birden gidiyorum.
Şimdi
Şey, aynen biri seçiyorum ben sende.
sen benden biri seçtin. Senin elinde hangi deste kaldı şu an?
Sana ne? <laughs>
2 ve
Ha, şey yok. İkiyi oynadım. Üçü oynadım. Bir ile dört kaldı bende.
1 ile 4 mü kaldı? Tamam. Sen benden biri seçtin.
Hı hı.
Ben de senden 4'ü seçiyorum.
Harika.
O zaman 3'ten geri sayıp kalan da paylaşalım. 3, 2, 1.
Al işte.
Evet, anti.
Geldi.
Antiyiz. Antiyiz. <laughs>
Olmadığın maç var mı ki?
Evet, hangi iki kartını kullanmak istemiyorsun?
Tüm.
Kadir için zor bir soru.
Aynen.
Evet. Sendeyiz.
Çok zor.
<laughs> İşte çaresizlikten kastım buydu arkadaşlar. Kadir böyle çaresiz.
Tamam. Birisi boşluk olacak.
Tamam.
Boşluğu kullanmayacağım.
Tamam.
Ya da yok.
Evet, Kadir'in çaresizliklerini izliyorsunuz şu an.
Hı. Öfkeyle okları kullanmıyorum ya.
Öfke ve oklar kullanmıyor Kadir. O zaman 3.
Aynen.
maçımıza da geçelim. İsteği yollayalım.
Hadi bakalım.
Öfke ve oklar
Öfkeyle oklar kullanmayacağım.
kullanmayan Kadir bakalım bizim Pekka Spam destemize karşı neler yapabilecek? Cevap veriyorum, hiçbir şey yapamayacak.
Neden? Çünkü sen kolsuz destelerin oyuncususun. <laughs>
Tabii ya. <laughs> Evet, balıkçı çıktı, büyücü çıktı. Zaten iki kart da atamıyor. Güzel.
Ya Pekka at Pekka.
Ne atacağım başka?
Aferin sana.
Ne atacağım başka?
10 numara oyuncusun Pekka at aynen.
Sus ağla.
Aynen aynen.
<laughs>
Pekka at.
Şuradan da bir
Muazzam oyuncular Pekka atarlar.
yaşlı cadı.
Aa, arkadan da yaşlı.
Onlar da oradan domuzu çıkartıyor. Bir domuz daha çıkarttı ve maçın bir de çarpma atayım Pekkam ölmesin. Hah. <laughs> Ve kuleyi alıyoruz.
Harikasın ya.
Çok zor bir maç oluyor arkadaşlar.
Hadi lan kart at.
Hani
Güzel.
evet, evrimli büyücü geldi. Pekka orada iyi vurdu. Bravo Pekka. Boşluğunu da çıkarttığına göre önüne...
Biz bu videoları eğlenmek için atıyoruz değil mi ya?
Evet, ben eğleniyorum. Sen eğlenmiyor musun yoksa?
Ha? Çok eğleniyorum.
Eğlenmen lazım bence de kanka. Gayet eğlenceli bir video yani. Şu videonun...
Ben bundan sonra seninle VS videosu atmasam mı ya?
<laughs>
Ha? Al işte.
Neden ya?
Ha?
Neden?
Hoşuma gitmiyor. Eğlenmiyorum.
Ben çok eğleniyorum ama.
Eğlen... Bana ne? Ben eğlenmediğim içeriği neden yapayım?
Hatırlar mısın?
Ha?
Hatırlar mısın? Kanalı yeni kurdu.
Ben eğlenmiyorsam, izleyenleri nasıl eğlendirtebilirim?
Ben eğlendiriyorum, boş ver sen. Sen onları kafana takma, boş ver.
Niye?
Hatırlıyor musun sen?
Bana ne? <laughs>
Kanalı ilk açtığımız zamanlarda dost olduğumuzu sanmıştım diye bir video vardı. Bana antileri dayamıştın.
E, e.
Hani bu video var ya şu an.
Ondan sonra yüzüm gülmedi zaten pezevenk.
<laughs>
Allah Allah.
Beter ol kahpe. <laughs>
Al işte. At at. At Pekka'yı. Kolsuz herif. Bak arkadan atar bir de onu.
Hayır, orada balıkçı var. Hayır, aman diyeyim. Vurma balıkçı. Çekme benim <laughs> kartımı.
Kolsuz herif ya.
Aa, mükemmel bir maç. Şimdi oraya boşluk da atarsın sen. At bakayım. Aha, atmadın mı? Neden? Haydut bir vurdu. Evet. Evet, gidiyoruz.
Ölsene. Kodumun yaşlı cadısı.
İşte bu. Bir, iki, bir de oraya çarpma. 3 taş gelir mi? 1, 2, 3 taş.
Ah gelir bir taş. Geldi.
<laughs>
Ya ben bırakacağım bu oyunu ya valla.
Aa, ağlamak istiyorum ya. <laughs> Gülmekten ama gülmekten.
Neyse. Hı hı.
<laughs> Şimdi
Son, son şeyi paylaştım.
ben de paylaşıyorum.
Sen de paylaş bakayım. Al işte. Oğlum azıcık yetenek gerektiren deste oyna ya. Azıcık ya, azıcık yetenek gerektiren deste oyna ya.
<laughs>
Şu destelere bak.
Ben bir su içiyorum arkadaşlar. Kadir ağlaya dursun. Ben bir su içeyim. Çok terledim. <laughs>
Ulan azıcık yetenek gerektirsin ya. Azıcık, azıcık. %1 ya, %1 çok şey istemiyorum.
Evet Kadir. İsyanın sona erdiyse eğer ben sana bir soru soracağım. Çok önemli bir soru sormam lazım çünkü <laughs> tamam.
İskelet. Aa, gerçi iskeleti al. Hmm, yapsam. Aynen. Üç tane mi yasaklıyorum?
Evet, 3 kartın yok artık.
İskelet, elektro ruh ve tomruk.
İskelet, Elektroruh, Tomruk. O zaman evrim haklarını Şövalye ve Tesla'dan yana kullanıyorsun.
Evet.
Tamam. Elektroruh, İskelet, Tomruk. Okeydir.
Aynen.
Evet. Son maçın isteğini de Kadir'e yolluyorum.
Hadi atalım bakalım.
Üzülme kanka ya. Büyüyünce sen de yasaklarsın. Canını sıkma. Tamam mı? Hani olur böyle şeyler.
Aha.
Evet, orada bir küçük prens geldi. Ben bu maçı Kadir'in kazanacağını düşünüyorum bu arada.
Ya bir siktir git oradan.
Şu küçük prens yaşamasın. Tamam, güzel. Tesla'sını da elden çıkarttı. Şimdi iskelet atamayacak, ruh atamayacak, tomruk atamayacak. Ne yapacak lan bu çocuk? Yazık değil mi lan bu adama?
Elimde bir tane kart var.
Yazık değil mi lan bu adama? Uf.
Tek kartı çevireceğim. Başka çarem yok.
Eyvah. Evet.
Okların var değil mi senin bir de?
Bilmem. Oklarım yok, boşluğum var.
Ha.
Evet, kuleyi alıyor tazıcıklar.
Hı? Çünkü neden almasın?
Çok kanka çok basit oyuncusun ya. Bu kadar. Hiç beklemiyordum ben senden bu kadar basit bir oyuncu olduğunu ya.
Oğlum bak. Sövmeyeceğim.
Köprüden prenses basman lazım. Niye basmıyorsun? Yasaklı da değil ama. Ha, prensesin öldü değil mi?
Al bastım.
Aa, maçı saldı. Salmama ya. Bak eğlencesi çıkmıyor öyle.
Değil mi? Sana o keyfi tattırmayacağım.
Evet, şöyle arkadan bir gece cadısı bırakalım.
Bırak bırak.
<laughs> Arkadaşlar bu video ama Kadir şu anda gerçekten <laughs> çok sinirli bu arada. Hani video gibi, hani videoya özel rol yapmıyor yani. Gerçekten çok sinirli Kadir. <laughs> Ben Kadir'i tanıyorsam şu an sövmemek için zor duruyor. <laughs> Bak ya Tesla. Ne yapıyorsun oğlum sen? Orada yok işte sersemletmeler falan. Uf. Tazıcıklar. Şuradan bir tazıyla çıkalım.
Çık çık zaten.
Kadir yine...
Bunlar kodum.
<laughs> Ayıp değil mi lan? Yakışıyor mu? Uf Kadir. Evet, solu bırakacağım arkadaşlar. Sağdan gideceğiz. Orada roketini de elinden çıkarttığına göre şuradan gidelim. Bir de şuradan şuna at. Bak solu bırakmıştım barbar. Niye öyle yapıyorsun? Kahpe barbar. O prensesi de alalım oradan. Ve zorlu maçımızı kazandık. Evet, çok zor bir maç oldu arkadaşlar.
Aa, çok, çok eğlenceliydi amına koyayım.
Çok zor bir maç oldu.
Oğlum azıcık yetenek gerektirsin destelerin bana mısın demeyeceğim ya. Ulan 30 saniyede 3 taşıyayım. Vallahi zerre koymaz. Şu oynadığın destelere bak ya.
Gayet de yetenek desteleri şimdi. Tazı var.
Ya bir siktir git amına koyayım.
Tazı var. Oğlum niye çirkinleşiyorsun? Bak destelere bakıyorum şimdi, tamam mı? Hani dev mezarlık almışım. Gayet yetenek isteyen bir deste.
Ee?
Hatta bunu sen klan YouTube'da paylaşmıştın.
Ee?
Light'ın yeni gözdesi diye.
Hı.
Light oynuyorsa yetenekli bir destedir bu.
Ee? Tamam hadi onu öyle saydık. Diğerleri?
Tamam, geçen sezonun en çok metada kullanılan dev destesi. Hani bu kadar yeteneksizse niye o kadar insan oynuyor? Gayet de başarılı, güzel bir dev destesi.
Güçlü olduğu için olabilir mi?
Tamam, meta destesi olduğu için işte bu da yetenek gerektiren bir deste.
Meta desteleri yetenek gerektiren desteler midir?
Genelde değişebilir.
Ya git. Neyse şu videoyu bitirir misin ya? Vallahi ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Hani videoda piç olsun istemiyorum hani. O yüzden bir 10 15-20 saniye daha sabrımı şey yapacağım, sınayacağım.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadardı. Görmüş olduğunuz üzere Kadir'le çok eğlenceli bir içerik yaptık ve Kadir inanılmaz eğlendi. <laughs>
Arkadaşlar neyse bir şey demiyorum. Siz can gibi olmayın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.